Hey paraşütçü komando, vur vur dağcı komando, vur vur dağcı komando.
Dur şimdi kanki bak. Dur.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
De. Göstersene bir kafayı.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı?
Gülümse çekiyorum.
Çekme ananı bacını.
Aaaa! Yani bak bu kili aldıktan sonra baba akar kardeş ak. Ayak sesini duydum kanki. Harbi kulaklık çok fark ediyor ha. Evin içinde adam var ha. Mezdi. Nerede lan o?
Burada.
Bekle vurma. Ha siktir. Amına oldu gel. Tavayı alam.
Tava mı atacaksın?
Fıtı fıtı fıtı.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam.
Kanki!
Tava.
<laughs> Amına seni.
Sende tava yok ki.
Nasıl yok bak. Ver. <laughs> Misyon komplet. Al beni.
Adam var, çabuk çabuk adam var.
Nerede nerede? Yürü yürü. Yürü yürü yürü. Kanka bot gibi sıkıyorlar ama.
Sık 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 sık.
Uuu.
Ne fark ettim. Sağda var. Çatıda var şurada.
Hangi çatıda?
Marked a location.
Şurada çatıda yatıyor. Onu senin alman lazım. Karla.
Bakacağım kanka. Ay ananın gözü.
Dediğim anda vur bana.
S A kanks. Nasıl lan?
Vur! Vur! Vur vur vur!
Dört kişi var.
Kanka bir kişi de alttan gitti ama.
Nereye gitti?
O o çatıdaki evin.
Alttan gitti derken.
Alt yol var ya şu şurada.
Marked a location.
O yoldan öyle geçti.
Evet. Ee, tamam.
Enerji var mı lan?
O zaman yok kanka, bende hiçbir şey yok.
Şimdi. Bakayım ben kanka adam var mı bakıyorum. Hiçbir kımıltı yok. Ama orada aa adam atladı aşağı.
O zaman Nerede?
Kanki tam burada.
Marked a location.
Buradan atladı gitti. Bak gidiyor gidiyor gidiyor.
Ben de göremiyorum ki. Gel sen gel gel. Alana. Oğlum alana girmemiz lazım. Ne dur?
Üf koş koş. Uuu!
Bitti.
Uuu, birinci olduk. Al. Evet. Evet. Adamsın. Adam be.